Tüm kahve severlere merhaba. Bugün kanalımızda bir filtre kahve makinesini sizlere göstermeye çalışacağım, tanıtmaya çalışacağım. Kiwi markasının bir filtre kahve makinesi. Bu makineyi ben BİM'den aldım. BİM'e gelmişti. Fakat BİM'de gösterilen e, görselle bu ürün farklı çıktı. Ürünün afişteki fotoğrafında bu gördüğünüz bardaklar dışında bir tane termos vardı. Onun dışında makine aynı, sadece içindeki bardak yerine, içindeki termos yerine bardak geldi. Evet, şimdi bu makinenin öncelikle dış kısmını inceleyelim, kabını inceleyelim. Gördüğünüz gibi kocaman bir şekilde filtre kahve makinesinin görseli ve içinden çıkan iki tane bardağın, kapaklı bir bardağın fotoğrafı var. Bunun dışında burada modeli yazıyor. K C M yetmiş beş on beş modeliymiş. Filtre kahve makinesi yazıyor. Bunun farklı dilleri var. Onun dışında uzun ömürlü yıkanabilir filtre, kağıt filtre gerektirmez gerekiyor ve dört yüz mililitreymiş. Ve en önemlisi Türk, Türk malı. E, Türk malına destek her zaman bizde var tabii ki de. Şimdi bu kahve makinesini çıkartalım. E, bu kahve makinesinin en önemli özelliklerinden biri yazdığı gibi filtre gerektirmemesi. O biliyorsunuz filtre kahve yaparken ekstra filtre böyle kağıtları vardır. Onlar sayesinde kahveyi yapabilirsiniz. Şimdilik şimdi ben kahve makinesini bir çıkartayım. Buradan iki tane kapak çıktı. Ve makine burada. İçinden bir de böyle bir kullanım kılavuzu karşılıyor. Bunları böyle kenara koyayım. Şimdi makinemizi açalım. Poşetini çıkartalım. Poşetini bu şekilde çıkarttık. Makine bu şekilde küçük. Aslında çok büyük bir makine değil. Zaten dört yüz mililitrelik kahveler yapabiliyorsunuz. İçinden dediğim gibi iki tane bardak çıkıyor şu şekilde. Bunlar da kapağı. Kapakları bu şekilde takılıyor. İçinden çıkan bardaklar. Fakat görseldeki gibi iki farklı desende çıkabiliyor. Ama bu siyahlar da gerçekten güzelmiş. Bunları da böyle kenara koyayım ve asıl olaya, kahvelerim, kahve makinesine gelelim. Makine bu şekilde, aslında gayet basit bir makine. Plastiği böyle orta kalitede bir ürün aslında. Bu ürünün en önemli özelliklerinden biri hem küçük olması hem de fiyatının biraz uygun olması. Bunu da yüz on liraya almıştım diye hatırlıyorum. Çok basit bir mantığı var. Düğmeye basıyorsunuz, kahve olana kadar işte çalışıyor falan filan. Öncelikle kahve makinesinin dış tarafına geldiğimiz zaman Burada e, önemli uyarılar diye bir kısım var. Burada bazı uyarılar yazıyor. Onun dışında e, tek bir düğmesi var. Bu düğmeye basıp çalıştırıyorsunuz ve bittiği zaman ışığı yanıyor ve çalışması duruyor aslında. Kahve makinesinin iç kısmına baktığınız zaman bu şekilde açılıyor. İçinde şu şekilde iki tane şey çıkıyor. Bu gördüğünüz gibi birçok kez kullanabileceğiniz filtresi. Ekstra siz kendiniz filtre kağıdınızı kullanmak istiyorsanız bunun içine koyarak e, buraya bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Ama filtre e, kağıdı ekstra ekstra kullanmak istemezseniz bu kendi içinden çıkan filtreyi de kullanabilirsiniz. Kahve makinesini daha önce kullandım ben. Filtre kısmı e, işe yarıyor. Gayet güzel bir şekilde işlevini görüyor. Ama dediğim gibi isterseniz kendiniz de filtre kağıdınızı kullanabilirsiniz. Bunun dışında dediğimiz gibi dört yüz mililitre bir kapasitesi var. Şu gördüğünüz kısma su ekliyorsunuz ve burada e, kaç mililitre doldurduğunuzu da gösteren seviyeler var. Şu kısımda ise şu kısım suyu buraya, yani filtre kahve filtre kısmına, kahve kısmına püskürten kısım. Bu kısımdan e, sıcak suyu buraya püskürterek kahvenizin olmasını sağlıyor. Yavaş yavaş damlayarak, tabi burada çalıştığı süre zarfında da ekstra burada bir bardak durması gerekiyor. Yoksa dışa akıtmış olur. Ben dediğim gibi daha önce bu makineyi kullandım. Makine güzel çalışıyor. Ortalama üç ila beş dakika arasında kahveniz hazır oluyor. Aslında tek sevmediğim özelliğinden biri, iki kişisiniz mesela, kahve yapacaksınız ve bu kahveleri tek tek yapmanız gerekiyor. Önce birini, daha sonra diğerini, ikisini birlikte yapamıyorsunuz. İçin kapasitesinin düşük olması bunun sebeplerinden biri. Bu arada ikisini birlikte yapmamanın kötü yanı da arkadaşın geldi, yaptın. Diğeri olana kadar diğeri soğuyor ya da diğeri içmiş oluyor. İki kişi <laughs> aynı anda içemiyor aslında. Ama öğrencisinizdir, kendinize yapıyorsunuzdur. Hele şu pandemi zamanında evde yapıp yapıp bol bol içebilirsiniz. Bardaklar kısmına gelirsek de e, burada görsellerde işte bazı fotoğraflar var. İşte arabaya işte dışarı çıkarken götürmüş ya da kadın işte elinde tutuyor falan. Fakat bardaklar gerçekten öyle al eline götür tarzında değil. Bir, ağzı kapanmıyor, dökülebilir. İkincisi gerçekten sıcak oluyor. Tutarken sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Ama bunun dışında makine gerçekten fiyatına göre iyi bir makine. Filtre kahvenizi yap- yaparken kullanabilirsiniz. Ama her yaptıktan sonra bunu temizlemeniz gerekiyor. Hem filtre kısmını hem de buralar biraz buhar oluyor. İçindeki buhar kısımları falan ıslatabiliyor. Fiyatına göre uygun. Özellikle de böyle kahve severseniz bu makineyi alıp güzel güzel kahve kahveler yapabilirsiniz. Filtre kahvenin işte dibine beyaz çikolata koyup işte ya da bitter çikolata koyup çeşit çeşit kahve yapabilirsiniz. Bu ürün aslında böyle kenara koyayım, stüdyoma koyayım, işte iş yerime koyayım tarzında. Ama bir iki kişinin kullanabileceği bir makine.
Yani bunun dışında bir büyük bir iş yerine koyup ya da çok misafiriniz gelen bir yere koyarsanız verim alamazsınız diyebilirim. Dediğimiz gibi yüz liraya, yüz on liraya alınabilecek güzel bir kahve makinesi. E, bu kahve makinesi ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Kısa bir videoydu. Fakat gerçekten ürünü size tanıtmak istedim. Düşük bütçeyle alabileceğiniz güzel bir kahve makinesi. Video bu kadar. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Bu pandemi sürecinde dikkat edin diyorum. Herkese sağlıklı günler.